Evet. Soulmask Sezon 1 Bölüm 13'e hoş geldiniz. Bir önceki bölüm tam olarak bunları yaparken bırakmıştım. Şu an bunları yaparak devam ediyorum. Kaliteli çıksın diye ben üretimin başında duruyorum. Şöyle bir tane kırmızı, iki tane kırmızı bir şeyim var. Onun dışında hiçbir şey üretememişiz. Kötü geçmiş. Onu söyleyeyim öncelikle. Aha, iki tane güzel. Legendary İyidir. Ayakkabılar iyi genellikle. Şeyler kötü çıkmış. Pantolonlar kötü çıkmış. Pantolonları tekrar yapılmasına karar verdim. İyi, ayakkabı da iyi geliyor. Şimdilik kötü gelmiyor. Güzel. Bu da kötü değil. Yani bunlar iyi. Böyle böyle yavaş yavaş kabileyi bir geliştireceğim. Bu arada yaptığım salaklığın farkına yeni vardım. Nasıl bir salaklık diye soracak olursanız şöyle bir salaklık. Ben yeni elemanı burada bırakıp kaliteli elemanı yanıma almalıyım bence. Öyle düşündüm. Ki gidip şey basacağım. Barbar yerlerine gitmeyi planlıyorum. Ama işte bilemedim yani. O kadar süreçte ne yapacağız, ne edeceğiz, nereye gideceğiz, kiminle buluşacağız, nasıl oralara kadar gideceğim, geri geleceğim. Yani harita inanılmaz büyük. Ben çok küçük bir yerde yerleşim kurdum. Ben bunları taşımam lazım. Hani değiştin öyle bir kısmı var. Daha o kısmı çözemedik. Nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Ama daha kaliteli şeylere geçmek tabii ki de daha iyi. O açıdan iyi gidiyoruz yani şimdilik. Pantolon çünkü 2 tane 3 tane var. 4 tane varmış lan. Neyse bunu yapmasak olur mu? Neyse yapsın bakalım. Evet. Şimdilik eşyalarımız tamam. Şimdi ben şunu tamam onu giydik. Şurada kırmızı bir yüzük var. Bunu giydik. Kırmızı bunu giydik. Kırmızı pantolon giydik. Sarı ayakkabı giydik. Bunu ben niye giyiyormuşum ki?
Neyse. Tamam. Şimdilik öyle. Kim? Kral. Gel bakayım ben. Sen ne yap biliyor musun? End deployment. Work. Kanka. White collection. Unnamed. Logging. Unlimited. Save. 30 metre. Bonfire olsun hadi. Bu da bonfire olsun. Logging'di. Mining. Harvest. Tamam. Sen. Dur kardeş dur. Senin bunlar daha mı iyi acaba lan? 130, 126. Benimkiler daha iyi. Kanka şimdi senden bazı eşyaları alacağım. Bak Bone Shield verdik, kullanmıyor. Niye? Manyak. Sen deploy. Şimdi sana 200, 160 dandik. Pantolon, sarı pantolon. Eldiven, kaliteli eldiven. Ayakkabı. Bu daha mı iyi? Linen yok. Ayakkabı da Beast Hide. Bir tane sana bundan, sarı bir de yüzük. 7'yi bulmalıyım. 7. 7 senden şunu almama gerek yok. Bu durabilir. Bu linen. Bunu uncraft. Eldiven. Tamam. Okey. Değil mi?
Sarı. Yüzük. Uncraft. Beast Hide. Uncraft. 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 Sana bir tane göğüslük vereceğiz. Craft. Uncraft. Okey değil mi? Daha iyi bir pantolon verebilirim birinize. Peki. Nasıl lan? Say so. Dur, birine kaliteli bir tight pantolon veriyorum. Göğüslük. Heh. Müziğe eşlik ediyorum. Kusura bakmayın. Beast Hide. Eldivenler mi bitti? Tamam. Şöyle birazcık değiştirebildiklerimi. <clears throat> Gözlük de yok. Göğüslüğüm var. Pantolonum var. Ayakkabım var. Kolyem var. İki eldiven, iki de yüzük mü kaldı? İki yüzük, iki de eldiven. İyi. Bence. Bence.
Lan yine değil. Allah kahretsin, yanlış yaptım. Is tied. Ben dedim hemen tık tık nasıl yaptı bu? İyi. İyi. Sen sana yüzük. Ne yapıyorsunuz ki siz ya? Niye hiçbir şey yapmıyor acaba? Yüzük. Bu full. Artık sen de fullsün. Tamamdır. Ben gider. Okey. İki kişi eşya topluyor. Diğer hepsi yatıyor abi. Bak. Sen. Work. Operate workbench. Armor forging. Yok. Watching table. Beast bone. Unlimited. Operate workbench. Boncher. Beast bone. Premium beast bone. Beast hide. Tamam. Sen. Work. Ruling workshop'u boş ver. Grinder. Home powder. Yok, yap. Değiştir. Loom. Twin rope. Ah. Loom. Leather rope. Ah. Loom. Cotton, simple bandage falan. Thick rope. Ah.
Sen de oturma kral. Sen. Carpenter table. Plank. Hah. Carpenter table. Hardwood plank. Hah. Carpenter table. Wood handle. 100 tane. Hah. Al abi. Carpenter table. Hardwood. 100 tane. Al abi. Carpenter. 100 tane de bundan. Heh. Hadi gitti. Sen work. Tannin. Road leather. Al abi. Tannin. Leather. Al abi. Tannin. Thick leather. Al abi. Tannin. Nerede? Göremiyorum. Kör oldum. Ha, buradaydı çünkü. Yanlış yere baktığım için göremiyorum. Tanning fluid. Ah. İşte bu. Hadi biz de ben bir uyuyayım. Şu morali bir yüzleyelim abi. <clears throat> Fullleyelim. Çayımızı içelim. Okey. Moral full. Küpe müpe her şeyi falan filanı hallettik. Oğlum bu deploy değil mi? Deploy kral gel. Gidiyoruz. Akşam vakti gidiyorum ama neredeydi orası? Oğlum çok uzak burası ya. Bu ne? Ben buralara mı kurulsam? Barbar kampı. Hadi gidelim.
Follow me. F1 attack. Mod 5 aktif. Assist. Pasif. Save me. F7. End of the deployment. Herhalde gelir hala. Gelir gelir. Ben ama yaşadığım yeri değiştirmeliyim abi. Acilen. Ne kadar eşyayı nasıl taşıyacağım işte onu hiç bilmiyorum. Bunları buraya taşıyabilir miyim, bir de o var. Yani buraya bir yere bonfire kursam taşınır mı acaba? Bir tane mantar yiyelim abi. F4. Bunlar iyiymiş lan. Bandaj falan vermek gerekiyor mu acaba? Gerekiyordur tabi de. Lan F4'e bastım diye sesin mesin bir şeyim gitmesin ha. Aman diyeyim, yayın mayın bir şey, video falan gitmesin. Nerede Danger ya? Aslanım benim be. Önce bunu açalım. Bunu restore. Follow me kral. Biz daha buradan böyle gideceğiz şuraya kadar. Yani böyle bayağı gideceğiz. Oradan tırmanırım ya. Ölmem herhalde. Canım dolar mı?
Şöyle buradan gideceğiz. Bu arada bu videoyu geç çekiyorum. Bundan kaynaklı olarak şey yok. Kamera yok. Onu da biraz geç söyledim ama 42 canım artıyor mu acaba? 44. Artıyor. Orada koca koca kayalar var. Nasıl geçeceğiz bunları? Lan. Ne yaptın lan? Oğlum tabunun tepesinde mi lan bu? Yo, şu aradan gidince. Bak buraya kabile kurulur abi. Düşüyorduk ha. Her ışınlanıyor. Ama biz bu tarafa gitmemiz gerek. Oğlum oha. 18. Kral senin can ne? Abi yanlış tarafa gitmemek de gayet önemli. Hapşırasım var ama hapşıramıyorum. <coughs> Hapşırdım. Pardon. Çok yol kat ettim ya. Buraya kadar ne işim var benim buralarda abi? Aferin lan. Yeter edebilirdik bunları da. Aa dur premium. Barbar kampı bu muydu yani?
<clears throat> Bu kadar mı? Ben burayı yapmıştım sanki. Şurada bir kapı var. Başka nerede barbarlar var ki? Şura Ancient Piramit diyor. Barbarian Barrack. Mysterious Portal. Hadi oraya gidelim bakalım ya. Mysterious Portal. Ama tabii bir tane de premium bandaj basacağım. Bunlardan birini deter etseydim çok iyi olurdu aslında var ya. Oğlum bir de buralar düz. Yani kampı taşısam mı, taşımasam mı? Şunun tepesinde. Yani çok da düz değilmiş ama. Bak tırmanışta. Oğlum şu müthiş bir animasyon ya. Müthiş bir olay. Harbiden tebrik etmek lazım. Oyunu cidden yapıyorlar ya. Hani bu oyun size bir şey diyeyim mi? Patlayacak yani bu oyun. Oyun çok pis patlayacak. Herkes hastası olacak. Of diyecek. Bu nasıl oyun? Şöyle iyi, böyle iyi. Adamlar ne yapmış? Vay canına falan filan. Neler neler yapacaklar. Görürsünüz bak. Açık canım gitmiş olmaz. Burada kimse yok mu? Allah Allah. Correct. Bir portal. He, ışınlanmak için. İyi mi? Şurada Barbara Barak diyor. <clears throat> Aynen bu hizada gideceğiz böyle. Nereye kadar böyle gideceğim ben de bilmiyorum ama. Ve buradan düşünce ölür müyüm?
İyi, kaydık. Ha şurada. Aa. Heh, geldi sonunda. Amatör. Yo, danger manger bir şey demedi. Barbar barakasına giderken. Bu arada I'ya bir basayım mı? Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Dur, karakter. Benim basmak istediğim buraydı. Heh. Spear atmış. Allah Allah. Mastery. Piercing 3 strike. Nas. Ha, çat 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 diyorsun ha. Anladım ablacığım. Bu arada burayı bu bölümde girmeyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde buraya giriş yapacağım. O yüzden bu bölümü şimdilik bir mantar çorbasıyla veda ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız sevinirim. Yorum yazarsanız etkileşim, katılırsanız harika olur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.